Tek attım, tek attım.
Biraz süreli hayırlısı.
Bakalım bak. Evet.
Geldi abi.
Allah'ım. Bu ne ya?
İzleyelim şunu bir, izleyelim şunu bir. Of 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 of.
Abi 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 abi.
Abi ben yayına geçiyorum.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ben yayındayım valla.
Ben de yayına geçtim.
Oy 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 oy. Bu nedir, bu nedir, bu nedir bu şan böyle?
Abi bana gelmiş gibi heyecanlıyım şu an.
Of of of.
Abi.
Oy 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 oy. Evet arkadaşlar.
Uyu kuş geldi M4. Hadi abi bir onlu benim için abi.
Gene hiç olmazsa abim ya hiç olmazsa süreli bir şey yok.
İlk onlu benim için.
Görmedim. Süreli bir şey yok. İlk teklimizi basıyoruz.
Hadi abi bir tekli iki onlu. Bir tekli iki onlu.
Geç. 3 parça verdi. Abim benim taktiğim animasyonu geç. 3 tane peş peşe. Sonra of tek attım. Tek attım.
Biraz süreli yok ha.
Tek attım oğlum.
Abi tek attı abi, bana araba at abi.
Abi tek attım abim. Tek attım oğlum.
Bize araba atacaktın abi.
Helal olsun sana
Atarım.
Necip abi dedim sana ilk onu da çıkar dedim abi.
vallahi helal olsun.
Vallahi tek
İlk onda çıkar
Lan
Hatırlıyor musun?
attım.
helal olsun sana ya.
dedik abi.
Vallahi tek attım.
Abi çıkar dedik abi.
Bu nedir oğlum? Bu nedir? Bu ne şanstır la? Efsane oldu lan.
<laughs>
İyi ki abi eline al.
Tek atma uzmanı olduk.
Abi.
Vallahi billahi bak Scar'a tek at, M4'e tek at. Bu nedir abim ya? Bu nedir abim ya? Şimdi biz burada iki...
Ama biz dedik abi, Beytullah abiyle biz dedik abi tek atacaksın diye.
Ya şimdi ben 18.000 UC'yi niye yükledim buraya? Ben onu anlamadım arkadaşlar.
<clears throat> Yo yo abi dörtleriz dörtleriz, bas abi bas.
Bak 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 bak. Hemen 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 hemen. Şipşak şuna bakın şuna bakın. 2 seviye. Devam ki.
Dörtler.
Devam ki. Devam ki. Durmak yok.
Abi bana çıkmış gibi seviniyorum şu an ya.
Hadi bir tane de of elbiseyi de aldık abim ikinci onludan. Bu nedir oğlum?
Abi gecikiyor bak. Gecikiyor ya.
Abi efsane vallahi billahi. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi. Bir tane materyal geldi. Of M4'ü tekrarladım abim.
Helal abi.
M4'ü tekrarladım oğlum.
<laughs> Abi. Abi ne yapıyorsun abi?
Ne diyorsun sen oğlum?
Abi ne diyorsun abi?
Dağıtıyoruz ortalığı be. Bu nedir ya?
Yükselt bir seviye daha yükselt abi.
Abi sendeki şans yok kimsede ya.
Bak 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 bak.
Abi
Bir seviye daha hemen şipşak. Kimdi lan o diyen?
abi ne yaptın abi?
Kimdi lan o diyen sen M4'ü fullleyemen diye.
Abi abi biz bunu maksadık abi. Bu hocaya maksadık biz bunu.
Ben buna basarım abi. Basıyorum bir tane daha. Bastım bir tane daha.
Geldi bir tane daha. Geldi bir tane daha.
Ver bir tane daha M4'ümüzü.
Verdi bir tane daha.
Ver.
Verdi bir tane daha.
Aha çanta süslemesini verdi.
Vermedi bir tane.
Verdi bir tane daha.
Vermedi.
Verecek. Bir tane geçsiz basıyorum. Totemi bozalım.
Geçsiz bas abi.
Bir onluyu geçsiz basalım.
Hadi bu benim şansım abi.
Abim dağıttık ortalığı abim. Dağıttık ortalığı. Dağıttık. Hadi bir materyal ya da M4. İkisinden birini at ya. İkisinden birini at ya.
Biri 63 istiyor.
Ha?
63'ü var mı abi?
Yap şunu. Yap şunu kıyaklar bize.
60 Yüce kim? Ercan istiyordur kesin.
Yok
Yok o daha istiyorum.
daha.
Taha. Hoş geldin Taha. Kardeş öyle atmalık diye buradan UC yollayamıyoruz ki. Yollayabilsem.
Abi 17 kişi geldi abi. Yayında 17 kişi var.
Abim hoş geldiniz. Buyurun bizimle beraber siz de sevinin. Hadi sen de bas hadi.
M4'e tek attık. Geldiği gibi tek attık.
Bas.
Eskiyi unutma. Bir tane en rezil bir şey çıkar.
Evet. Hadi bakayım. Senin şansına.
Abi ben dedim ama içim titriyor diye.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Abi dur dur abi sakin sakin abi.
Basacağım oğlum. Basacağım oğlum.
Abi sakin abi.
O M4'ü alacağım oğlum.
Abi sakin abi.
O M4'ü alacağım oğlum.
Abi sakin abi.
Verecek o M4'ü bana. Kaç oldu? Kaç sen?
Abi uca bitti. Abi uca bitti abi sakin.
Kaç sandık açtı? Dur ya dur oğlum da UC biterse bitsin oğlum. Yan taraf birikti full. Evet 250 sandık. Yan tarafı topluyoruz.
Aynen yanlara al abi.
Yan tarafı topluyoruz.
Şeyle parayla alabiliyorsun abi. 400 paran var. Biraz da materyal al.
Oğlum şu an ben onu fullleyeceğim. Bak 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 nasıl fullüyorum bak. İki kere M4 çıkarmak nedir ya? M4'e tek atmak nedir abim ya?
Abi ne yaptın sen?
Abi dağıttık bugün ortalığı dağıttık. 600. Oha biraz daha basıyorum. Şurayı 750 yaptığımızda değil mi? Aynen 750 yapalım.
Aynen.
Belki bir M4 daha verir ona kadar. Hadi.
Bir onu daha bastım benim şansıma.
Hadi.
Bu benim şansıma. Benim şansıma devam.
Bu mu? Bu mu senin şansına?
Bu benim şansım.
Bastım. Bir materyal geldi senin şansına. Bu Beytom'un şansına. Beytom.
Hadi bakalım.
Bir materyalde Beyton'un şansını aldık. 750. Kafidir. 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 Hediyeleri al diyoruz.
Abi şu an beşleyebiliyoruz galiba. Beşleyebiliyoruz aynen.
Şimdi şöyle 5 tane malzemeyi alıyoruz buradan. Evet. Efsane. Şuradan da kalan paraya en fazla 5 tane de boyayı buradan alıyoruz. Yeterli.
Aynen abi.
Geçiyoruz bundan sonra fullemeye. Bakalım. 4, 8.
Abi sen bunu maxlarsın bence.
Tamam dedik. Şimdi bir sonraki kademe ne istiyor bizden? Bir materyal istiyor. Bunu buraya basmayacağım.
Ölüm duyurusuna getirdik abi.
Ölüm duyurusuna
Bir tane benim şansıma şeye bassana abi. Dur dur abi.
dur.
Şeye bas, miniye bas.
Mini'ye gideceğim zaten. Mini'ye basmaya çalışıyorum şu anda.
Miniye bir tane bas abi.
Mini'yi çıkarmaya çalışacağız şimdi de. Kalan UC'miz ne kadar? 2700. Buradan materyal verir mi bize?
Gibi. Ver abi çıkar.
Verir inşallah.
Bak benim şansıma geldi.
Ver, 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 ver. Sisi verdi.
Bak benim şansıma nasıl döndü izle.
Senin şansına, Beyton'un şansına basıyorum lan bunu.
Bas abi.
Bunu da
Bir onlu iki tekli diyorlar abi. Chat'te bir onlu iki tekli diyorlar.
bir onluyu bastık. İki tekliyi de yollayak hemen. Bakalım hele. Gelmedi. Gelmedi. Abim benim bir tane materyal almam şart. Şimdi dur. İki tane onlu basarsam 100 oluyor. Doğru mu? Ya ama iki onlu basamıyoruz la. Dur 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 dur. Hadi be.
Ercan sen her şeyi kaçırdın Ercan.
Şurayı garantiye getirelim. Hadi şurayı garantiye getirelim.
Bir onlu benim şansıma bas abi gelecek.
Abim onluluk kalmadı ama bundan sonraki bütün tekliler sana gelsin.
Vur abi gitti.
Vurdum. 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 Of of, senin şansına kurban abim. Senin şansına kurban abim.
Materyal çıktı abi, Allah senin şansına kurban Allah.
Senin şansına kurban. Son 80 UC basıyorum.
Hadi hayır. Hadi hayırlı olsun o zaman.
Allah razı olsun. Şuradan mini alır mıyız peki? Miniye tek attık der miyiz? Bakalım.
Attın abi, aldım.
Attık o teki.
Aldım beni.
Attık o teki. Aldık onu biz. Aldık minimizi.
Abi şans bende ya. Sen ne diyorsun? Şans bende bende.
Eyvallah. Allah razı olsun abi.
Teklilerin hepsi benim şansım vardı yani.
Yani.
Yapıştır abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi helal olsun ya.
Allah razı olsun abi.
Vallahi helal olsun.
Allah razı
Çek abi eline şimdi.
Dünyanın en şanslı hesabı.
Bizimkilerin hepsi de çıkardı biliyor musun?
Valla.
7K'ya çıkardı. Çıkardılar hepsini.
Ama 7K nere?
Oğlum abi 1700 UC, 500 UC'ye çıkardı 500.
Tek atmak nere abi? Ana boyamız yetmiyor la.
500 UC'ye çıkardı adam. Abi.
Tüh. La boya dur.
Boya klandan al abi.
Ripi yok mu abi? Ripiyle alınıyoruz bu galiba. Dur.
Klandan al abi.
Dur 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 bir dakika, aynen Ripi'yle alınıyordu. Ripi'ye gidelim.
Ben RP'den de almıyorum.
Ripi 500 Ripi'miz var. Dur, neredeydi atölyemiz? Ha burada. Ana burada 8000 alınıyor. Bir tane al. Tamam. 50'ye.
Öbür taraftan da al abi, öbür taraftan da al.
10 tane buradan aldık. Dur sonra geçiyorum şeye.
Bir tanedir, 10 tane. Tamam.
Dur la buna bakalım da geçsin bu. 2'de 1
Çekil buradan Emre.
M4 çekelim lan. Vallahi o kadar para yatırdık. Çekelim M4'ü bir zahmet ya. Şu M4'ü elimizde görelim bir zahmet ya.
Abi hiçbir seviye yapma bence. Alemdar odaya.
Vallahi öyle.
Boşa yaptım abi ya.
Allah. Abi 5 seviye yapma hiç.
Sadece silah süslemesi geliyor.
Beni dinlersen kar 98'i yükseltsen.
Kar 98'i şeye getiremiyorum ki abi.
Abi şimdi 3 seviye yaparsan yarın da 4'ü yaparsın ya.
Buz diyarı gelir mi?
Gelir, geldi bir. Bir de gelirse var ya abi, bu M4'ü burada çıkarmış oluyor.
Dur la ben buz diyarı gireyim.
Koyduğunuz sınıra size var ya.
Vallahi billahi ya. Şurada 2 dakika heves iş yapacağız, yaptırmıyor ya şu sınırlarından dolayı.
Bir onlu benim için bas abi.
Bir onu basmayacağım. Herkes için tekli basıyorum. Söylüyorum. Bir tekli sana.
Tamam.
Bir tekli Cahit abime. Bir tekli Beytom'a. Bir tekli bana.
Yayındakilerine
Bir tekli yayındakilerine, bir tekli daha yayındakilerine, bir tekli daha yayındakilerine, bir tane tekli hatunuma, bir tane tekli çocuklarıma. Oğlum gelmiyor lan. Gelmiyor lan.
Mustafa diyor benim için bas abi.
Mustafa al senin için kardeşim.
Mustafa abi için basmıştı.
Bir daha senin için kardeşim.
15'te yükselmiyor.
Mustafa 15 gümüş senin payın.
Bu bir ara patlasa var ya çıldırırım.
Evet Mustafa. Son sandığımız kaldı. Klasik.
Ağlattı Mustafa'yı.
<laughs> Mustafa sen de beni ağlattın kardeş. 3 sandığımız. Evet. Taktikleri alalım.
Yok.
Son 3.
Kral benim için diyor.
Diyor bari benim için de aç abi.
Kimin için?
Okey.
Rocky senin için açıyorum.
Şey imparator.
Çıkar sana bir uçakla. Rocky. Yayından gitme de bak ceza olarak git YouTube Alemdar Necip'e abone ol. Bu ne ya? Bu ne? 10 gümüş ne oğlum?
Abi bana uçak deseydin diyor. Tamam.
Az mı? Sana da Mustafa uçak. Ne oldu? Oğlum benim hayatım var. Ne yapacağım ben? Allah Allah. Bir bozuk para verir, biri ayak.
Kardeş ya.
Necip abi çıkmıyor, Necip abi çık.
Son basıyorum yayın için, arkadaşlar için, takım için, hepsi için.
Bugünkü
Son onluyu geç basıyorum.
Ama dur dur.
takip
Bu nasıl
Like'lar için,
eden için.
biliyor musunuz?
Ayakta.
eziyet çekenler için basıyorum. Bir bakalım. Hepimize 15 gümüş verdi dedi. Basın gidin lan şuradan.
Necip abi için bir tane açtım.
Bu da güzel abi. Buna da bereket versin. 15 gümüşe.
Abi.
Yani.
Diyor benim için de bas bak nasıl geliyor.
Kim dedi? Kim ya? Vallahi.
İşte.
E için ben baktım abi.
Ne basıyorsun? Bas lan bu ne için? Aç bas.
Baktım.
Evet arkadaşlar, bu M4'le bir maçımız olması gerekir bence hemen. Şimdi M4'ün beşlemesine bir bakayım. Ne var orada? Beşlediğim diyorum.
Demesi.
Sadece silah süslemesi gelir.
Abi silah süslemesine basmam. Daha iyi. Vallahi. Mini ölüm duyurusu.
Abi miniye basma abi.
Nasıl?
Beni dinlersen Kar 98'i ölüme abi.
Abi Kar 98 ölüm mesajı yapayım da şimdi bak.
Aynen abi, bir de abi dinleyelim.
Ölüm mesajına gelmiyor. Gelişmiş surete geliyor burada. Ölüm mesajına gene boyamız kaç tane yetmeyecek? 40 tane boyamız.
Ama abi yarın öbür gün devam edersin kendine. Ölüm mesajı yaptın mı Kar 98 abi oynanılır bir silah yani. Her zaman oynanırsın.
Arabada.
Abi bir maç arasında bölüm efektini görelim ya.
Öyle ya. Niye ben Kar 98 basamıyorum şu anda? Anlamadım.
Mini'yi çok oynamıyorsun. Mini'yi çok oynamıyorsun.
Dur abi.
Kart atlarsın.
Abi seviye atlama da seviye atla diyorum. Oğlum aha oldu.
Uf.
Oldu oldu şimdi bas.
Bastım bastım bastım.
Mini'yi çok oynayan yok. Sen de oynuyorsun büyük ihtimal.
Ya.
Mini'ye basmaya gerek
Aynen. Aynen. 35 tane boya.
Abi mini ile oynanmaz ya.
Aynen.
yok. Mini oynayacak bir yer yok yani. Bir silah şey yok. Yani bir harita yok Mini ile oynayacak.
Yani.
Aynen.
Yani.
Hadi bir tane şey girelim. 8v8 oda girelim. Bak.
Benim aklıma takılan tekte aldım ha.
Aynen abi. Mumyalar güzel olur o.
Vallahi.
Abi tekte aldım.
Mumya on numara olur.
Tek, bu da tek. En başta bir de.
Vallahi.
Necip abi hatırlıyor musun? Abi dedik. Tekne çıkar dedik. Çıkarsa bir araba dedim. Yok dedim. 3 araba atacağım dedim sana.
3 araba atacağım dedim.
Unutma Necip abi.
İkisini sana birini Vezir'e dedim. Atacağım. Merak.
Evet.
Sizin arabalarınız ya.
Abi şansım var benim şansım var.
Ya öbürlerini de ben çıkardım şimdi. Beni niye gömüyorsun arkadaşım? Beni niye gömüyorsun? Allah'ın seversen.
<laughs> Yok abi gerisi senin iki bizim şansımıza çıktı.
<laughs> Genelde ben tek atıyorum ama neyse hadi senin dediğin olsun.
<laughs> Karıştı abi oraya.
<laughs>
Bir başlamadı gitti ya.
Ana dur. Nasıl? He vallahi ya bir başta. Benim mumyam nerede? Mumyam.
Mumya çaldılar abi.
Giymişsin ya. Aa.
Birisi bana.
Mumya çalar diyor. Lan sen var ya.
Abi ben bana öyle kötü kötü hareketler.
<laughs>
Abi şişe yapmak istiyorsan. Şu an 8 kişiyiz abi.
Herkes şeyde.
Arkadaş
Bende oda var zaten. Abi oda var bende.
tamam kur odayı.
Ekleyeyim arkadaşlar buraya çağırayım.
Kur odayı ölenler zevk alsın bu silahtan.
Tamam.
Kur odayı.
Tamam.
Ben Alemdar abinin takımı.
İstek attım herkese.
<laughs>
<laughs>
Ambar aç diyor.
Tamam, ambar açıyoruz, ambar açıyoruz.
İstek attım herkese.
Kur abim. Tamam.
Valla ben Alemdar abinin vurmasını bekliyorum.
Cahit abi. Yaptığın iş miydi abi?
Abi.
Ben orada desenini görmeye çalışıyorum. Biliyorum sen vardın bana bugün.
Abi. Abi.
Düşmana vurur gibi vuruyorsun ya.
Ben karanlığı vurmuyorum. Karanlığı vurmuyorum. O para giymemişsin.
Elinize sağlık abi.
Ben sana para.
Abi.